Bugün yanımızda Xiaomi Router üç modeli var. üçüncü serisi. Ee, bu İngilizce versiyonu. İlk olarak e, kutu içeriğine bir göz atalım. dört antenli router'ımız var. Adaptörümüz var. Bu İngilizce olduğu için adaptör de Avrupa. Yani bizim prizlerle tam uyumlu. Bu konuda beni mutlu etti. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Önce cihazdan ve özelliklerinden bahsedeyim. Sonrasında da bu arkadaş bize neler vaat ediyor, bunlara değineceğiz. İkinci modelde iki tane anten varken buna dört tane anten kullanılmış. Ön kısmında L E D ışığı var. Arkasında W A N portu var. Modemden gelen interneti buraya bağlıyoruz. İki tane Ethernet çıkışı alabiliyoruz. Kablosuz bağlantının yanında. Ee, en önemlisi U S B çıkışı var. üç terabayta kadar destekliyor. Buna detaylı olarak değineceğiz. Alt kısmı bu şekilde bol bol havalandırmalı. Genel olarak tasarıma bakarsak da ince, şık, her eve yakışabilecek bir tasarıma sahip. Bunda hem iki nokta dört G hem de beş G var. iki nokta dört G bizim yaygın olarak kullandığımız internet oluyor. beş G'ye göre biraz daha yavaş ama daha uzak mesafelerde çekim gücü iyi oluyor. beş G'nin aynı şekilde çekim gücü biraz daha düşük ama aktarım hızı oldukça yüksek. Neredeyse gigabit hızlarına yakın. Şimdi bunun iki temel modu oluyor. İlk modu router modu. Modemden gelen internet kablosunu W A N portuna bağlıyoruz ve e, router'ın sunduğu bütün özellikleri kullanabiliyoruz. Ve repeater modu var. Bu da e, modemden gelen kablosuz bağlantıyı yine kablosuz bir şekilde yayıyor. Yani e, mevcut ağı genişletmek için kullanılıyor ama bu sefer e, router'ın çoğu özelliği kısıtlanmış oluyor, yani kullanamıyoruz. Bu şekilde de bir hatırlatma yapayım. Router iki ve üç modelinde U S B çıkışı var. Ama bunların iki C veya üç C modellerinde U S B çıkışı yok. Aslında bu önemli bir detay. Yani yavru routerlarda U S B çıkışı yok. Ve bahsedeceğim şu anki özellik de diğer modellerde olmuyor. Şimdi bu U S B çıkışına bağladığımız U S B bellek veya harddisk bizim bir nevi yerel ağımızda bir depolama birimimiz oluyor. Kişisel bulut da diyebiliriz buna. Telefon uygulamasından dünyanın her yerinden bu dosyalarımıza ulaşabiliyoruz. İnternet olduğu sürece. Evimizdeyken de işte bilgisayarımızdan bu dosyalara rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Windows veya Mac fark etmiyor. Bu dosyalara rahatlıkla ulaşıp kullanabiliyoruz. Hard diske dosya yükleyip alabiliyoruz. Anlık kullanabiliyoruz. Film izlemek, müzik dinlemek gibi. Ortalama aktarım hızları da beş megabayt, on megabayt civarında geziyor. Yani maksimum ben on beş megabayt hız olarak gördüm.
Ayrıca e, telefon uygulamasında yedekleme modu var. E, belirlediğimiz fotoğraf klasörlerini wireless ağına bağlandığımızda otomatik olarak yedekliyor. Bu da oldukça kullanışlı olmuş. Uygulama üzerinden veya browser üzerinden kontrol paneline girdiğimizde çeşitli seçenekler var. E, router'a bağlanan kişileri görebiliyoruz. Kullandıkları interneti görebiliyoruz. Yani kotayı kim bitiriyor onu görebiliyoruz. E, bu internet hızlarını limitleyebiliyoruz veya komple interneti kısıtlayabiliyoruz. Kişiyi ağdan atabiliyoruz. Böyle çeşitli seçenekler var. Normal wireless ağının yanında misafir ağı da oluşturabiliyoruz. Yani ayrı bir isim, ayrı bir şifreyle e, bu misafir ağına özel bir internet limiti de belirleyebiliyoruz. Bu şekilde gelen misafirleri de kendi ağımıza bağlamamış olabiliriz. Böyle bir detay sunulmuş. Yani bu şekilde çok çeşitli ve detaylı özellikler var. Ee, bahsetmediğim birçok özellik daha var.
Bunun yanında şimdi e, router üç bence router ikiye göre daha stabil. Özellik olarak daha iyi. Ayrıca İngilizce seçeneği ve adaptörünün de bizimkilerle uyumlu olması gayet güzel olmuş. E, şimdi çekim gücüne gelirsek mesela bunda iki anten görüyoruz, bunda dört anten görüyoruz. Şöyle bir algı oluşuyor. Acaba iki kat iyi mi çekim gücü diye. Ben şöyle kıyaslamak istiyorum. Normal bir modeme göre mesela router iki yüzde yirmi yüzde otuz civarında daha iyi bir çekim gücüne sahipti.
Ee, bu da normal bir modeme kıyasla yüzde kırk yüzde elli, yani maksimum yüzde elli civarında daha iyi. Yani dört anten görünce sanki bunun iki katıymış gibi bir çekim gücü algısı oluşabilir. Böyle değilmiş. Yani aralarında çok büyük böyle çekim farkları yok. Ama e, almayı düşünürseniz ben e, Router üçü öneririm. Zaten ikisinin de fiyatları çok farklı değil. Ayrıca Router ikiyi bulmak biraz zor. Stokta olmayabiliyor. Genel olarak internette veya işte router'dan bu tarz özellikler bekliyorsanız e, kesinlikle kullanışlı bir cihaz tavsiye ederim. İkisini de tavsiye edebilirim. İkisi de güzel cihazlar. Bu arkadaştan da bu şekilde bahsetmeye çalıştım. E, umarım yararlı olmuştur. Yine atladığım veya merak ettiğiniz yerler varsa yorum olarak sorabilirsiniz veya Facebook sayfamdan ulaşabilirsiniz. E, farklı bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. İndirimde olan ürünleri veya güzel kuponlar bulduğumda Facebook sayfamdan paylaşmaya çalışıyorum. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Ayrıca bana buradan ulaşabilirsiniz de.